Genelde soğuklarla birlikte kendini gösteren öksürük bazen önemli bir iş görüşmesinde, bazen çok önemli bir sınavda, bazen en mutlu olduğunuz an gibi olmadık yerlerde hayatınızı kâbusa çevirebilir. Özellikle uykunun en tatlı, en derin yerinde gelen, gece öksürüğü ile tüm düzeniniz altüst olur. Gelin, hayatımızı kâbusa çeviren öksürüğü geride bırakmadan önce birlikte tanıyalım. Öksürük nedir? Hayatımızı aniden zorlaştırabilen öksürük, aslında solunum yollarını temizlemeyi amaçlayan bir reflekstir. Ancak oldukça rahatsız edici olabilir. Ayrıca hastalığın çevremizdekilere bulaşmasına da neden olur. Çünkü, bir öksürükle çevremize bir buçuk litre kadar hava püskürtürüz. Püskürttüğümüz bu havada, üç bin adet tükürük damlacığı bulunabilir. Bu damlacıklar, içlerindeki bakteri, virüsler ve diğer yabancı etmenlerle birlikte, saatte seksen kilometreye kadar çıkan bir hızla çevremize yayılır.